Ee, son bir soru, sonra çöküşe dönelim. Hainlere paşalık mı veriyordu Osmanlı? Kubilay Uzun soruyorlar. Hani moda var ya.
Ha, o da yeni moda oldu.
Bodrum paşalarından bahsediyoruz.
Evet.
Ya şimdi burada benim en çok kızdığım mesele şu.
Hı hı.
Bir, bir işi bilmiyorsanız konuşmayacaksınız. Yani bunu tarih ciddi bir alandır. Yani insanlar kendi aralarında muhabbette yapabilirler tarihi. Buna hiç kimse bir şey demez. Ama bunu tarihten kendinize referans vermeniz gerekiyorsa işi bileceksiniz. Bilmiyorsan konuşmayacaksın. Ya cahilliğinden konuşuyorsun ya tahrif ediyorsun. Başka bir şey değildir.
Hı hı.
Bu geçtiğimiz günlerde sen yokken gündeme geldi. Ee, sonra okudun sen de gazetede onları.
Evet, okudum okudum. Yarın, yarın da gazetede yazdım ben onu.
Profesör
Evet.
Habertürk'te. Yahu devlete isyan edene, edeni çengele oturturdu, kaza geçirirdi veyahut başka
Hı hı.
asardı.
bir yolla mutlaka idam ederdi.
Yani şimdi sıradan eşkıyayı devlet, şimdi Osmanlı'nın aslında iyi bir metodu var.
Budur kural. Hı hı.
Celal isyanları adını verdiğimiz bin beş yüz doksanlardan sonra büyük isyanlar var. Yani özellikle bin beş yüz doksan altı bin altı yüz on arasında Anadolu perişan olmuş. Yani Anadolu'da çıkıyor. Bunun sebebi şu. Ekonomik durumdan dolayı askerlerin çoğu sefere çıkamayacak hale geliyorlar. Sefere çıkamayınca askerlik görevini yapma diyor, ordudan atılıyor. Adamın yapacak başka ne işi var?
Talan etmek.
Kendi aralarında sağ solu talan ediyorlar. Devlet iki metod izliyor. Birisi Kuyucu Murat Paşa metodu.
Hı hı.
Yıllar önce hatırlarsın Cumhurbaşkanımız Demirel o zaman dedi ben Kuyucu Murat Paşa değilim dedi. Bu Kuyucu Murat Paşa metodudur. Bu sertlikle suçlu suçsuz önünüze geleni öldürür, işi bitirirsiniz. Kuyucu Murat Paşa bin altı yüz sekiz yazında bu işi böyle bitirmiştir. İkinci metot, fazla gücünüzü harcamadan bunlara mevki, makam ve para vererek bunları Osmanlı sisteminin içine dahil etmektir. Kimisine paşalık veriyor. Mesela Karayazıcı'nın kardeşi Deli Hasan'a paşalık veriyor, Bosna'ya gönderiyor. Tabii orada da şunu yapıyor. Ee, daha insani yaklaşıp bunları sistemin içine alıp öyle mutlu edip ve bunları da savaşta düşmana karşı kullanıp hem ortadan kaldırıyor hem de e, Celal isyanlarını tabii iki türlü yapıyor.
Kullanmış oluyor.
Şimdi bunu normal eşkıyaya karşı devlet bunu yapıyor. Yani normal e, dağa çıkmış. Siyasi amacı olmayacak ama bakın. Siyasi amaç olursa iş farklılaşır.
İdam direkt.
Mesele o zaten.
Tabii yani mes yani bölü
Bak en önemli şeyi en sonunda söylüyorsun.
ama önce önce anlatalım.
Bunu en başta söylemen lazım.
Yani şimdi siyasi amaç gütme, yani bölücü, ayrılıkçı devlet kurmaya kalkarsa bunun birçok örneği yoktur aslında Osmanlı'da. Yani bazı örnekler. Mesela bin altı yüz altıda Can Bolatoğlu Ali Bey Suriye'de isyan ediyor. Suriye'de ayrı bir devlet kurmaya kalkıyor. Sonunda bu ele geçiriliyor ve sonunda Tımışvar'da idam ediliyor bin altı yüz on birde. Manoğlu Fahrettin Lübnan'da Dürzi emirlerindendir, kuvvetlerindendir. İsyan ediyor. Ee, İtalya'ya kaçıyor.
Hatta Avrupa'daki çeşitli kraliyet aileleri akrabalık kurulan kitaplar vardır. Sonunda Küçük Ahmet Paşa üzerine gönderiliyor dördüncü Murat zamanında. Çok enteresan bir hadise var. Dağ bir dağa sığınıyor. Ele geçirilemiyor fakat dağın kayası değişik bir kayaymış. Dağın altına ateşler yakıyor bizimkiler. Kayaları eritip adam ele geçiriyorlar. bin altı yüz otuz beşte İstanbul'da idam ediliyor. Abdullah İbni Suud, yani Suudoğlu Abdullah Vehhabi isyan etmiştir Arabistan'da. Devlet kurmaya kalkmıştır. Kavalalı Mehmet Ali Paşa bunu yakalamıştır. Oğlu İbrahim Paşa İstanbul'a göndermiştir. bin sekiz yüz on dokuzda Alay Köşkü'nün önünde idam edilmiştir. Yani Tepedelenli Ali Paşa senelerce yan...
Yarın bir gravür yayınlıyorum ben.
Ha.
Kellesi kesilmiş. Yanya'da vururlar. O da öldürülür.
Hı hı.
Kelle bal torbası içerisinde gelir. Topkapı Sarayı'nın girişinde tepsiye konmuş ve Tepedelenli'yi o ayaklanması sırasında e, Avrupa çok desteklemiştir. Yabancı elçileri çağırmışlar, işte diyorlar desteklediğiniz adamın akıbeti. Yarın o gravürü yayınladım.
Yani
Merzifonluydu. Kafası ge- gelmiş buraya.
O şey, o şey.
tabii geliyor o bahsedilen. Ha, yani şimdi Tepedelenli de mesela siyasi
Okumanın.
Ha, yani kafa kesme <laughs> ve bol bol geliyor.
siyasi amaç gütmeye vardır o. Siyasi amaç gütmeye çalışınca kalkıyor. İşin ilginç tarafı şu Tepedelenli'de ben Yanya'ya gittiğimde e, Yunanlar onun sarayını yenilemişler. E, mezarını yenilemişler. Eserlerine bakıyorlar. Yani Yunanistan'da en çok ilgi çeken Türk eserleri Kavalalı'yla Tepedelenli'nin eserleri. Yani Osmanlı isyan etmiş iki kişinin. E, yani Tepedelenli'ye de mesela uzun süre göz yuman devlet e, ayrılıkçılığa döndüğü zaman e, gücü yetmiştir ve ortadan kaldırmıştır. Fakat şu vardır mesela Kavalalı'ya gücü yetmemiştir biliyorsun.
Hı.
Kavalalı Mehmet Ali Paşa.
Kabul etmiştir.
Yani şimdi gücü yetmeyince mesela onu da ilginç bir şey Yüksel Çelik e, arkadaşımız yeni bir makale yayınladı. Bir suikast düşünülüyor. Suikast ortadan kaldıralım diyorlar. Fakat sonra bakıyorlar beceremeyecek, vazgeçiliyor. Yani devlet siyasi maksat güdülen Osmanlı döneminde e, müsamaha etmiyor. Yani Osmanlı döneminde böyle bir uygulama var. Şimdi Osmanlı'nın paşalık verdiği e, kişiler sadece maddi menfaat peşinde koşan, siyasi maksatlı olmayan kişiler. Yani burada dediğim gibi tarih tahrif ediliyor. Yani başka bir şey değil.